Locals frown upon this.
Alvin benimle, benden ne istiyorsun oğlum? Beni niye takip ediyorsun manyak?
Hello.
Gel seni benim köye götüreyim. Gizela'yla konuş dedin ya bin beş yüz metre ileride. Hepinize merhaba arkadaşlar. Medieval'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen bölümde ne yapmıştık? Hemen bir hatırlayalım. Aslında geçen bölümde değil, ben kayıt dışı biraz oynadım arkadaşlar bu oyunu. Oh ne güzel ya. Ateşiniz var. Köyünüz güzel. Mutsuz adam istemiyorum. Vallahi tokmağı vururum kafasına. Benim canımı sıkmayın. Her neyse, bu olmak zorunda arkadaşlar. Muhtar dediğin zaman biraz böyle sert olman lazım. Yoksa bunlar insanın tepesine çıkıyorlar. Ee, ne anlatıyordum? Heh, ben ne yaptım onu anlatayım. Ben onu anlatırken de siz de video beğenirseniz çok mutlu olurum. Ulan civcivlere bir bak ya. Ne kadar güzel ya. Bak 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 bak. Horozumuz var, tavuğumuz var, yumurtamız var. Topla. Hadi bakayım. Hadi. Şimdi şura mıydı bizim ev? Evet buraydı. Şurayı bir aç bakayım. Koyulacak bir şey var mı? Yok. Zaten tamamlamıştık. Bir sonraki güne kadar bir uyuyalım. Dur lan. Uyu. Sabah bir olsun. Ne yapacağımı anlatmıştım. Ne yaptığımı anlatacaktım. Bu arada ben onu anlatırken de siz de arkadaşlar videoyu beğenirseniz ve kanalımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler şimdiden. Evet. Arkadaşlar ne yaptım? Bütün bu e, vurma, e, kesme, biçme görevlerini bitirdim. Ne demek istiyorum yani? Bu şey var ya, yok sığın öldür, yok ayı bilmem ne yap, şey yap derken onları hallettim. Yani o görevler tamamen bitti şu an için. yirmi beş okumuz var. İyi tamam. Köy halkı. Şimdi arkadaşlar ev yapmamız lazım ve köy halkını artırmamız lazım bizim. Ee, bizim eve birilerini koyamıyoruz. Şuraya bir tane ev yapalım. Binalar. Ev. Abi bütün evlerde açık. Sıradan basit ev. Sıradan basit ev. Sıradan taş ev. Bu ne lan? Sıradan kamış yok. Sıradan basit ahşap ev. Tamam ben bunu istiyorum işte. Biraz daha geriye mi yapsaydık ki? Biraz daha geriye yapalım.
Dur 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 dur. Yok et. Yalıtım yap. İnşa et. Heh. Malzememiz var ya. Bir anda biraz şu hem gidelim Alvin'le konuşalım hem de ne yok lan? Kalas mı? Kalas ne oğlum? Kalas senin neyine lazım? Her şeyi bulduk da. Hangisinden çok çıkıyordu lan? Unuttum valla. Şunlar da herhalde. Kütük oğlum bunlar. Kalas değil ki. Kalas dediği başka bir şey mi? Bir dakika dur bakayım. Kafam gitti. Kalas. Kütüğümüz var mı? Kütük dört tane. Dur bir dakika bakayım. Bunun istediği başka bir şey ya, ben sana söyleyeyim. Tamam. Oduncu.
Hey, I was using that.
İş istasyonunu boşalt kız. Kalas. Yok abi, on tane üret. Neden üretiyor ki kalası? Anlamadım. Sağ ol. Devam et kız. Aa, bu ev bu şey yan e, dört tane de kalas ihtiyacım var. Dur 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 bir dakika. Bu ev farklı. Kaç tane üretti ki? Bir tane üretti. Allah seni kahretmeye. Ulan bir tane kalas kime yeter? Bu ev farklı. Kabul et. Ben var ya bu evi kendi evim yapayım.
Ne güzel ev lan. Vallahi çok güzel ev. Tamam, ben bu evi kendi evim yapacağım. Dur. Bir dakika. Şimdi yönetim. Oğlum ondan değil, dur. Ev. Aç şunu. Şunun ismini değiştir. Köylü üç. Köylü dört yap bunu. Köylü dört. Okey. Sıradan basit ev. Şu buraya, bura bizim olsun. ZEGRUZ. Kapat. ZEGRUZ güzel. Durun lan, oraya da hemen yerleşmeyin. Bir sürü malzemem var orada bak. Çarparım ha. Ver benim malzemeleri. Hepsini aktar. Sağ ol canım. Hadi görüşürüz. Köye gitmem lazım. Bak bu eve üç kişi alabiliriz. Burası da büyük ha. Dur oğlum. Şimdi bunu aktar. Bunu aktar. Muyduk? Bunu aktarmıyorduk herhalde, dur. Şunu aktar. Bronz bıçak. Bunu aktar. Birisini aktar işte. Bunu aktar. Bunu aktar. Demir cevherini aktar. Demir çapa dursun. Bunları aktar abicim. Şu an ihtiyacımız yok. Kil kupa. Kireç taş. Ne alaka lan? Kova dursun. Kürk. Bak şunları aktar, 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 aktar. Kışın giyeceğiz çünkü. İki tane varmış. Birini aktar. Onlar duruyor. Aktar abicim. Şunu aktar. Hadi bunu da aktar. Nasıl yapıyorduk lan bunu? Heh. Bakır külçesi, demir külçesi altı tane. Demir cevheri var lan bende. Sağ ol. Hadi hadi göreve hadi. Ne ihtiyacınız var lan? Ne oldu yine? Şunu yap lan.
Yönetim. Hani kimsenin ihtiyacı yok gibi. Abi sen atamayı ne yapacaksın ya? Bana bırak onu. Sen rahat ol. Yalnız oğlum bak köy bayağı büyüdü ha. Şimdi şuraya bir dakika. Dur bir gidelim. Alvin'e bir gidelim. Sonbahar da geldi bu arada. Yani sonbahar geldi ama şimdi sonbaharda ekilir demişti ama ben ektim. Niye çıkmadı lan onlar? Bilmiyorum. Sonbaharda ekilebilir dediği şeyi ben ektim ama çıkmadı. Neyse çıkar bakalım. Kışı bir geçirelim. Sonbahar bitsin. Üçer gün biti geçiyor zaten. Kış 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 kış. Şimdi dur bakayım. Selamünaleyküm.
Crackling of the cozy fire to make you forget you're sleeping inside.
Ne yapıyorsun lan?
Hello.
Hello. Ee, hoş beşet. Becerilerin hakkında ne anlatabilirsin lan bana? Ellerim kirlenmekten hiçbir zaman çekinmedim. Çiftçilik karışık ve zor bir iş doğru, ancak işin sonundaki ödül olacak tatmin. Tamam, bu çiftçiymiş. Bunu al. Yeni bir yerleşim yeri inşa ediyorum. Gelmek ister misin adamım? Sağ ol. Yönetim. Kızlar durun. bir, iki, üç erkek, bir, iki, üç kadın var. Dur oğlum. Şimdi seni boş eve ata. Hangi eve atayabiliriz? Burada şey var. Ev yok, gıda yok, su yok, tahta yok. Salağa bak. Öyle bir şey değil oğlum bu. Tamam, seni de oraya attık. Doğru mu? E ben yine tek kalıyordum oğlum. İş yeri ata. Demirhane. Odunluk. Var zaten oğlum. ikide bir. bir bir. Demirci. Oğlum bizim iki tane mi demircimiz var? Al hadi at.
üçe üç oldu şu an. Doğru mu? Aynen. üçe üç oldu. Bir tane evimiz boş o zaman bizim. üçe iki, üçe iki, üçe iki, üçe sıfır. Bu benim ev. dörde bir var. Kim var burada? Racimir var. Oğlum ben buraya aktardım ya kendimi. Ben kendimi niye atayamıyorum? Allah Allah, ben kendimi nasıl atayacaktım? Hatırlamıyorum ki şu an. <clears throat> Abicim ben atamaları yönet. F. Yönetemiyorum. Lan ne oldu? Şurada hala boş. Ben anlamadım valla. Abla.
Oh, it's you again.
Ee, becerilerin hakkında ne söyleyebilirsin? Çok çalışınca kan dolaşımı artıyor. Kaslarım gelişiyor. O yüzden bayılıyorum çalışmaya. Gelişiyor. Gel lan gel hadi.
I'm fed up with people always complaining. Damn it, now I'm also complaining.
Hadi görüşürüz. Sen gide dur oraya. Ben senden önce gelirim zaten. Ben şu arkadaşla bir görüşeyim. Olayı bir çözmem lazım. Bana ne oğlum? Yeni evde ben kalmak istiyorum. İlla o evde mi kalacağım ya? Selamünaleyküm birader. Ne haber? Ne yaptın? Ne oldu lan gene? Konuş Felibor. Felibor nerede? iki yüz altmış tam uzakta değilmiş. Karşı köyde mi?
What would you all do without me?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen öyle köylüyle?
Dur bakayım yönetim. Bak ya. Buraya veriyor. Niye öyle? Tam öyle yapsın. Tamam öyle yap tamam. Yok şurası benim ev. Şurası köylü iki yap abi buraya. Köylü iki. Şurayı tamam bunu ZEGRUZ yap. Niye öyle oldu? ZEGRUZ tamam. Vallahi bilmiyorum. Dur bakayım şimdi şeye bakacağım. Yani bunlar bir kadın bir erkek mi kalıyor evde? Dur ona da bakacağız dur. Şimdi yönetim, ev yönetimi. Şurada kaç kişi kalıyor? Detayı aç bakayım. Aynen. O zaman şimdi bir kadın aldığımıza göre bir erkek daha alabilir miyiz? sekiz oldu. Alırız. Bal gibi alırız. Selamun aleyküm. Nerede lan sizin meydanınız? on beş metre. on dokuz. Selamun aleyküm. Teşekkürler, devam edelim. Dikkat olacak. Öneri için teşekkürler. Sağ ol. Gizala. Gizala'yla hiçbir şey konuşamam. Kimse kusura bakmasın. Köyün meydanı nerede? Nerede bu köyün gençleri ya? Oo, çift misiniz lan siz, yan yana oturmuşsunuz?
How is life?
Selam canım. Ee, becerilerin hakkında ne anlat? İnanları bana yardımcı olma konusunda ikna etmeyi çok iyi biliyorum. Özellikle elinden gelen istedikleri her şey olduğu zaman bir tür anlaşmaya varabileceğine inandık, bu daha kolay oluyor. Ne diyorsun lan sen, diplomat mısın oğlum?
Have a How is life treating you?
Ulan köyde bir tane muhtar var. Terlemekte mi? Tamam.
Good luck.
Otur da seni alalım.
Sometimes I get a feeling that the locals frown upon us.
Alvin benimle, benden ne istiyorsun oğlum? Beni niye takip ediyorsun manyak?
Hello.
Gel seni benim köye götüreyim. Gizela'yla konuş dedin ya bin beş yüz metre ileride. Şuraya pusuya yatalım da. Lan manyak mıdır nedir bu? Alvin kendine gel çocuğum, beni niye takip ediyorsun lan? Köyümüze gidelim arkadaşlar. Ya da köyümüze gitmeyelim. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.